Başkanlığında toplanmıştı ve sona ermişti. Yayınımızın başında arkadaşımız Aysun Torun'a bağlandık ama o zaman bildiri açıklanmamıştı. Hemen Ankara'ya Aysun Torun'a dönelim. Son gelişmeler Aysun'da. Aysun.
En önemli 3 başlığı aktaralım. Paralel yapı ve illegal oluşumlara karşı mücadele kararlılıkla sürdürülecek deniyor MGK bildirisinde. Cami kundaklama gibi tacizler şiddetle kınanmıştır, kaygı vericidir deniyor. İsrail'in İslam dininin kutsal mekanlarına yönelik menfur saldırıları şiddetle kınanmıştır deniyor. 5 maddelik bir açıklama 6,5 saatlik Milli Güvenlik Kurulu toplantısına yılın son toplantısı sonrasına geldi. Ayrıntılara geçelim. İlk madde 30 Ekim'deki bir önceki MGK toplantısıyla başlıyor. Gerek 30 Ekim 2004 tarihinde yapılan toplantıdan bu yana geçen 2 aylık dönemde, gerekse sona ermek üzere olan 2014 yılı içinde halkımızın huzur ve güvenliğini ilgilendiren olaylarla bunların önlenmesine yönelik faaliyetler ayrıntılı olarak görüşülmüştür. Bu kapsamda denizden güvenlik ve düzensiz göç, uyuşturucuyla mücadele faaliyetleri ve alınacak ilave tedbirler değerlendirilmiştir deniyor MGK bildirisinde. Terörün sona erdirilmesi ve çözüm sürecinde gelinen aşama ele alınmıştır. Paralel devlet yapılanması ve illegal oluşumlara yürütülen mücadele hakkında kurula bilgi arz edilmiş, mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceği vurgulanmıştır deniyor. İlk madde buna ayrılmış. İkinci maddede Suriye var. Suriye'de devam eden ihtilaf ve çatışma ortamının ülkemiz ve bölgemizin güvenlik ve istikrarına yönelik oluşturduğu risk ve tehditler, ılımlı muhaliflerin durumu, yerinden edilen kişilere yönelik insani yardımlarımız uluslararası gelişmelerle birlikte kapsamlı olarak ele alınmıştır deniyor. Suriye ve Irak'ta DAEŞ terör örgütüyle mücadele 3. maddenin başlığı. Ülkemiz bu mücadeledeki yeri ve katkısı, Irak'taki siyasi süreç ve ikili ilişkilerde yaşanan gelişmeler değerlendirilmiştir deniyor. Bu çerçevede Irak'la gerçekleştirilen karşılıklı ziyaretlerden 25 Aralık 2014 tarihinde Ankara'da iki ülke başbakanlarının başkanlığında yapılan yüksek düzeyli stratejik işbirliği ikinci toplantısının düzenlenmesinden ve ilişkilerin güçlendirilmesinden duyulan memnuniyet ifade edilmiştir deniyor. Dikkat çekici bir başlık 4. madde. Son günlerde Avrupa'da camilere yönelik saldırılar MGK bildirisinde yer aldı. Son zamanlarda özellikle Avrupa'da göçmenlere ve Müslümanlara karşı ırkçı ve İslam düşmanı hareketler, cami kundaklama, saldırı, taciz gibi eylemler ve nefret suçlarındaki artış kaygı verici bir gelişme olarak ele alınmıştır deniyor MGK bildirisinde. Ve son maddede İsrail'e ayrılmış. İsrail'in eylemleri kınanıyor. İsrail'in İslam dininin kutsal mekanlarına yönelik menfur saldırıları ve insan hakları ihlalleri şiddetle kınanmış. Filistin devletinin tanınması yolunda uluslararası alanda kaydedilen gelişmeler memnuniyetle karşılanmıştır deniyor MGK bildirisinde. Yılın son Milli Güvenlik Kurulu toplantısıydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında ilk kez Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda yapıldı. O toplantı yaklaşık 6,5 saat sürdü. Erdoğan'ın makam odasının da bulunduğu kattaki Yıldız Salonu'nda gerçekleştirildi. Yüksek güvenlikli bir salon, dinlemelere karşı yüksek güvenlikli bir salonda yapıldı. Erdoğan başkanlığındaki o toplantıda en önemli başlıklardan biriydi. Paralel yapılanma ve ilk maddede yerini aldı.
Paralel yapılanma ve illegal oluşumlara karşı mücadele kararlılıkla sürdürülecek dendi. Dikkat çekici bir başlık Avrupa'daki cami saldırılarıydı. O saldırıların kınandığı belirtildi ve yine İsrail'in de kutsal mekanlara yönelik saldırılarında kınandığı ifade ediliyor MGK bildirisinde.
Torun, çok teşekkür ediyoruz. Yılın son MGK'sının bildirisinin detaylarını aktardı arkadaşımız Aysun Torun bizlere başkentten.